Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Şimdi yeni araçla yine e, eski köpekleri e, beslediğim yol güzergahından gidip geliyorum arkadaşlar. Ama e, köpekler yolumu kesmiyor. Arabayı tanımıyorlar. O bir tane özellikle önüme atlayan bir köpek var. Akıllı bir köpek vardı yani. O hiç yerinden kalkmıyor. Ama diğer arabayı gördüğü zaman ta nerelerden görüp koşup geliyordu peşime. Yani bu köpeğin aklını görüyorsunuz yani. Buna hiç tenezzül bile etmiyor. Kalkmaya tenezzül etmiyor. Ee, diğer araçla da geçiyorum. Diğerine de hiç tenezzül etmiyor. Diğer araç zaten e, başka bir köpekler vardı. Onların yanında verirken o arka arkasına atladılar. Ee, onun arkasına zaten mama koymuyorum. Ee, bu araca mama koyacağım yine böyle besleme yapmak için. Ama şu an e, mama alamadık. Yukarı çıkartamıyoruz zaten mamaları. Aracı aşağıya bırakıyoruz. Kar var. Buraların e, kar olmadığına bakmayın. Burada çünkü yol açık ama bizim orada bir metre kar vardı. Yavaş yavaş erimeye başladı. Şimdi e, şey aldım. Mama yok ama tavuk aldım marketten. Şimdi e, yine özellikle o benim e, sevdiğim köpeğin yanından geçeceğim. Yatıyordu orada. Buradan giderken. Bakalım şimdi yine orada mı? Bakın hiç e, kalkmaya tenezzül etmeyecek ama beni görünce heyecanlanacak. Ama nerede? Yok burada. Buralarda bir yerdeydi. İçeride falan duruyordu. Yok. Orada iki tane var. Evet, onları da vereceğiz. Allah Allah, o yok. Arabayı görse var ya fizandan atlar gelirdi ama şu an yok piyasada. Hmm, şöyle bir döneyim ben bir daha. Buralarda bir yerdedir yani. Şimdi arabaya hiç çıkmıyor ama e, beni görse, beni görmesi de yeterli. Şimdi orada iki tane var. Onlar bak, onlar da kalkmıyor. O siyah mesela, o da beni görünce hemen gelir. Siyah da beni iyi tanıyor. O çoban köpeği de geliyor ama biraz çekiniyor. Allah Allah. O kesin fabrikadadır. Jerry ne haber? O da Jerry. Şimdi bak beni normalde şey yapmıyor ama Aha orada. Bak. Şu an fabrikanın önünde yatıyor arkadaşlar. İyi bakın, fabrikanın önünde yatıyor. Hemen onu yakınlaştır. İyi bakın şimdi bak. Arabayı normalde hep oradan görürdü, fırlar gelirdi. Şimdi bu arabayı tanıyor. Bilmiyor yani, bu arabayı tanımıyor. Şimdi bakın ben aşağıya ineceğim. Nasıl geleceğini göreceksiniz. Ama arabayla e, nereye getireyim onu vermek için? Şu aşağıya getireyim. Şuraya getireyim. İyi bakın şimdi. Ne yapıyorsun? Gel buraya bak. Gel. Hadi gel. Gelin bak, hadi gel. Gel bakayım buraya gel. Herhalde çıkaramadı beni. Gel bak. Oo, siz de dur, siz durun, siz durun. Hep tamam vereceğim size, dur bir saniye. Gel bakayım. Şimdi bu arabayı tanısın. Bu arabayla ilk besleme bak, fabrikada yatıyor şerefsiz. Gel bakayım. Kapı açık mı? Gelebileceğim mi oradan? Oo, gelemeyecek. Tüh. Kapı kapalı ya. Ee, şöyle yapalım. Hemen şuraya girelim. Dur bakayım. Dur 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 dur. O kaldı fabrikada ya. Fabrikanın köpeği ya. Gel bakayım, gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel. Dur oğlum, dur. Dur dur dur. Aha, yavaş ye. Sen, sen de al. Al. Oh, Allah belanı vermesin. Dur oğlum, salak mısın ya? Elimi yedi ya. Üf, dur, dur. Oğlum vereceğiz sana hayvan. Oğlum. Al. Dur sana da vereceğim dur. Sen bekle, sana getireceğim. Sana bir tabak vereceğim. Dur. Al. Al. Evet, elimi ısırdı ya.
Oğlum bunlar açlıktan ölemiyorlar ya. Gel bakayım. Gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Dur. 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 Dur, dur, dur. Al. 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 Onu onu bir çıkar da onu o... Gel gel. Gel bak. Dur ya da onu orada verelim. Dur dur. Çıkmıyorsa orada vereyim ona, rahat yesin.
Bence orada ver abi. Korktu mu?
Aynen abunlar, abunlar ona şey yap.
Geç. Geç.
Dur dur. Tamam dur oğlum dur gel gel bakayım. Gel al. Dur. Sen çok. Oğlum ne kadar büyüksün. Al bakayım. Al. Al. Dur oğlum sen. Hayırdır sen? Oğlum vampir misin sen ya? Bu ne güzel köpek ama zayıf ya. Tamam dur oğlum dur. Hayır. Dur al. Aferin. Al al. Al oğlum bakayım. Al sen de tamam. Yiyin, sakin yiyin. Sakin olun. Sakin olun. Tamam. Sakin. Dur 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 dur. Dur hayır. Sen bu arabayı tanımadın mı lan? He? Dur. Şşt. Hayır. Al. Dur. Al. Dur. Sen yok. Hayır. Şşt, çık oradan. Al sen. Bak. Oğlum dur. Al. En çok sen yedin ha. Oğlum şansınız vardı bak. Ha buna dua edin. Ha buna dua edin bak. Dur. Sen çok yedin bak. Arkadaşlar beş beş kilodan fazla tavuk vardı burada. Geri, dur. Şşt. Sen yok. Al. Sen çok yedin bak. Dur. Al. Sen çok yedin bak. Al. Al sen bunu. Kaybol. Dur bakayım. Ha bu az yedi ya. Şşt. Dur. Oğlum bak. Sen bu ikisini ona vereceğim, sana bir tane. Ha bu tarafa geç. Ha bu tarafa geç. Geç. Dur oğlum. Sakin ol. Joe. Sen sakin ol. Bekle. Sen dur. Dur dur. Sen dur. Dur. Al bakayım gel oğlum. Gel. Tamam tamam. Al sen de bunu. Tamam mı? Sen de bunu al. Tamam. Hayır bak. Bitti bitti tamam. Hayır. Bak bak ona. Bu onlara saldırır ya. Dur. Kedi, kedi de miyavlıyor? Tamam afiyet olsun. Kendinize iyi bakın tamam mı? Sen arabayı iyi tanı tamam mı? Bir daha önüme atla. Tamam mı? Yok burada yok. Bitti. Tamam. Bitti oğlum. Hı. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bunlara ee, Artık mama koydum, koyup bunlara besleme yapacağım ama bunlar... Şşt! Aferin şu. Oğlum yok onda, yok yok. Daha yok. Bunlar çöp çöp. Ha, hayır. Hayır çık oğlum. Hayır. Bunlar çöp oğlum. Çöp. Hadi. Tamam lütfen. Getireceğim size. Hadi, hadi bak. Aleykümselam Faik. Köye mi çıkıyorsun? Nasıl çıkacaksın lan köye? Ha? Kepçe geliyor ya, kepçe şeyde. Yeni mi geldin sen? Ben indim aşağıda. Ee, şimdi çıkacağım. Sıkıntı yok ama kepçe yolu açtıysa çıkarsın rahat rahat. Bizim köydeydi evet. Şimdi köyün yolunu açıyor da şeyde var. İstiyorsan arkadan gel benim arkadan. Kar var yani şeylerde, okulun altlarında. Köye kadar gelebilir misin? Yani köy kepçe Kuruş tarafından geldi biliyor musun? Ya bu tarafa doğru gelir de benim arkamdan gelebilirsen gel, gelemezsen kepçeyi beklesin gelirsin. İyi, ben öne geçeyim hadi. Hadi görüşürüz. Hoş geldin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.